Bu 5 milimlik pirinçten kesildi ve bunun gireceği kadar şu matkap ucuyla kaçtı bu? 2.8, diğeri de 2.8 ya da 2.9'dur ki tam oldu. Bununla 1 santim falan delebildim. Zaten tam merkezde tutturamadım ama olsun, benim işimi gördü. 1 santim falan deldim ve bu 2.8'lik diğer ince olan pirinç uçtan denemek için şu kadar küçük bir parça kestim ve bunu içine koydum. Niye böyle bir şey yaptım? İleride bakırlardan alışıkız ya, direkt olarak eriyor, bitiyor. Bu yatağı kullanıp onu da kullanabilirim diye. Yani ucu değiştikçe kesip koyacağım düşüncesiyle hareket ettim. Ama bir baktım ki bu pirinç ya da sarı halk arasında söylenen maden mıknatıs tutmuyor ve belki de o özellikten dolayı o kadar ısınmasına rağmen lastikleri de kesmeme, yani kutuları kestim, deldim falan ve elimle hafiften yani bir şeyle sildim ve direkt olarak lehime devam etti. Çok garibime gitti. Biraz daha bunun kullanışlı hale gelmesi için belki ileride bir şeyler çalışırım. Ama bu bile büyük bir olaydır. Yani gidip 50-60 liraya havya ucu alıp bilmiyorum ne kadar zaman içine sürüyor. Yani o kadar da güçlü bir maden ki törpü gibi pensenin ucuyla yaptığım zaman bir şey olmuyor. Yani bütün hikaye bu. Şu havya 40 lira mı 50 lira mı ne aldım internetten. Bu stil havyaları daha çok seviyorum çünkü bozulunca ya tamiri kolay oluyor veya da atması kolay oluyor. Diğer bu ayarlı havyalar bir sürü kullandım ve hiçbirinden memnun olmadım. Yani küçük işler için herhalde bunlar. Değişik değişik uçları var. Albenisi öyle. Yalnız bakır olduğu için çabucak yanıyor ve bozuluyorlar. Yani hiç havyaya pastaya dokandırmasan bile gidiyor.
Ama bu pirinci denedim. Mükemmel oldu. Belki biraz sonra bulursam onu da gösteririm. Ben daha önceden değişik değişik bakır haznelerle aynı şekilde boru bakır çubuklarla birbirinin içine sokarak pirinç değil bakır olarak kullandım. Onlarda da hiç verim alamadım. Çünkü bakır kendi özelliğinden dolayı herhalde belli bir zaman sonra deforme oluyor. Lehim falan tutmaz hale geliyor. Şu anda ne yapıyorum? İşte aldığım bakır çubuklar, bunlar bakır, bunlar da lehim tutmuyor. Şöyle şöyle daha değişik değişik farklı ebatlarda alıp birbirlerinin içine takmıştım. Bu havya ucundan bir tanesini bulursam gösterir diye şey yaparım. Ama şu anda en mükemmel işimi gören pirinç oldu. Bilmiyorum bu da çekiyor mu çekmiyor mu? Şu şeyler. Küçük bir torna makinem olsa bunu direkt olarak şuradan torna ile inceltip sivri bir şekilde matkap ucu yapardım. Böyle de daha değişik. O da güzel oldu. Belki bunları da ileride daha başka bir şekilde yaparım. Bunların özelliği de şu bakırları aldığım borular geniş olan matkapla şeyler var, havyalar var, büyük vatlılar. Onları böyle küçülterek küçük matkap uçları takmak için düşünmüştüm. Ama bakır her halükarda hep yandı. Şuradaki matkabın kendi matkap diyorum. Havyanın gerçek çıkan ucu bu. Tabi bakır olması gerekirken demir. Demir olduğu için de bir de üzerine değişik bir boya sürmüşler bakır havası versin diye. Benim gibi acemiler bunu görünce niye lehim yapamıyorum diye isyan etmeye başlıyor. Aslında bir tane mıknatısla yaşa çıkıyor. Arkasını deldim. Sarı bir renk çıktı. İlk başta demek ki üstünü sarı bir kaplama yapmışlar. Neyse, problem değil. Sonuçta ben kendi işime bakıyorum.
Ondan sonra evet şu anda da matkap büyük yani ya matkap dedim çünkü biraz evvel yani geçenlerde bu şarjlı matkabım bozuktu. Bunu yaptım. Sevinçten yani devamlı hep matkap matkap diyorum. Evet, şimdi gelelim fasulye nimetlerine. Hiç daha bir şey sürtmeden bak lehimi aldı. Diğer havyalar böyle bir lehim alması için çekeceğim zımparanın adı var esamesi sayılmazdı. O kadar bir hikaye. Şimdi bir küçük lehim yapalım. Şundakinin lehimini çıkarıp tekrar takalım. Belki ısınması şunu 1 santim değil de 2 santim delip içine iyice girdirip şunu da uzun olarak yapıp ısınması daha fazla olsa daha mı farklı olur bilmiyorum. Bakayım, burada kalın kabloyu daha yeni taktık ama ısıtıp açabilecek mi? Daha ısınmamış. Yalnız elimi ısıtacak kadar şu anda var. Evet, daha ısınmamış. Zor zoruna daha lehimi ısınıyor. Daha 2 dakika oldu zaten. Şu ısındığı zaman evet, daha yeni ısındı. Evet, elim sıcaklığını hissetmeye başladı. Şunu şöyle çıkarıp şurada lehim vereyim.
Evet, bakır kablolu direkt lehimi çekti. Demek ki sıcaklığı yeterli hale gelebiliyor. Şuradan da kendi parçasına ekleyelim. Neden bu da ısınmadı gibi? Elim ısındı. Sen cımbız. Hala sıcak. Bakır el yakacak kadar ısındı ama neden bu lehimlemedi anlamadım. Çok sıcak yaptığım için mi acaba? Neyse yani sonuçta bu kadar kalın şey yapabildiğine göre rahatlıkla şunu da şuraya tutturayım bakayım. Benim için önemli olan, bunlardan daha önemli olan pili lehimleyebilecek miyim? Şuradan bir tane 18650 pil bulup onu ısıtabilip yapacak mı?
Şunu da pili görüyor mu? Hey, tuttu. Yalnız bunun üzerinde biraz daha çalışmak icap edecek herhalde. Ha, şu lastik nerede? Bir tane çok.
Ucu pis. Bakalım lehimi tutacak mı? Ama tuttu. Gerçekten tuttu. Ama o kadar pis olmasına rağmen. Daha önceki bakır uçlarda ben bunun ucunu komple zımparayla pırıl pırıl yapıyordum. Ancak ondan sonra tutuyordu. Evet, bu güzel bir deneme oldu. Bunu daha da derin delip daha büyük bir uç taktığım zaman bence çok daha güzel olacak. Belki ileride ısı ayarlı yapabilirim bir tane termostatla. Şuraya koyduğum zaman belli bir dereceden sonra otomatikman şeyi kapatabilecek, havyayı belli bir sıcakta tutacak hale getirip kaldırınca otomatikman sıcaklığa devam edecek bir şey yapabilirim. Ya da bu kendi kendini bozmadığına göre hiç öyle bir şey yapmaya da gerek yok. Çünkü şuralar bayağı ısınık vaziyette tutulmuyor. Yani belki lehimi koysam onu bile eritir mi? Ya o kadar da değil tabi. Yani sonuçta bunu denemenizi tavsiye ederim. Pirinç 50 lira bir masraf yaparsınız. Daha da güzel bir tornada uç yaparsın. Başka bir şey yaparsın. Mükemmel olur. Bu zaten bir deneme amaçlı bir şey.
Şuradan daha başka bir tel.